Bir süredir seni izliyorum. Ama kafanı kaldırıp etrafa bakmadığın için beni fark etmedin.
Kafamı kaldırsam fark edileceksin. Öyle mi?
Takdiri sana bırakıyorum.
Kusura bakma. Tipim değilsin. Şimdi geldiğin yere dön ve beni uzaktan seyretmeye devam et.
Pardon.
Buyurun.
Beyefendiye bir bardak soğuk su verin lütfen. Benden. İçini soğutsun. Neye sinirlendiyse artık bu kadar.
Baksana. Bana bir duble daha ver. Bir de hanımefendiden bir bardak soğuk su. Hesabı da bana yaz. Hadi. Kusura bakma. Biraz canım sıkkın.
Demek canın sıkkın. Peki bundan bana ne? Hesabımı ödeyerek özür mü diliyorsun?
Yani evet, seninle ilgisi yok. İşte bu yüzden diyorum ki acaba barışma şansımız olur mu?
Düşünmem lazım.
Ya düşünecek kadar zamanımız yoksa?
Merhaba anne.
Hoş geldin kızım. O Ayşe'nin.
Artık benim.
Nasıl gidiyor bakalım?
Ayşen gizlice hesap numaranı aldı. Akşama kadar hesabına geçer para.
Güzel. Bu iş sandığımızdan da daha kolay olacak gibi.
Öyle görünüyor. Bu arada Savaş çok hoş bir çocuk. Ayşen'le de arası iyi değil.
Merhaba kuzen. Bu arada yaptıkların için çok teşekkür ederim. Rica ederim. Yakında görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Uçaktan ineli daha bir saat bile olmadı. Annemin ve hiç tanımadığım kuzenimin yanına gideceğim. Yani onca yoldan sonra bir de aile geyiğinin içine düşemem. Yani mecbur düşeceğim de. Katlanmak için de bir iki kadeh bir şey içeyim dedim. İstanbul'u pek bilmem. Buranın reklamını da öyle uçaktaki dergide gördüm. Hepsi bu. Senin derdin ne bakalım? Anlaşıldı. Cevap gelmediğine göre. Karın mı?
Değil.
Evlisin yani.
Ya hayır hayır yani evli değilim.
Güzel.
Hı?
Yani birazdan bir hatunun elinde çantasıyla girip bana saç baş dağılmaz değil mi?
Neden sordun?
Öylesine.
Ne tarafa gidiyorsun? Seni bırakayım.
Annem otelde kalıyor. Yanında bana da bir oda ayırtmıştır. Yani umarım.
Arasana annen.
Çoktan uyumuştur. Yani dünya yansa uyandıramaz. Neyse ben hallederim. Memnun oldum. Güzel bir geceydi.
Ben de memnun oldum ama önce seni annenin yanına otele bırakayım. Bu veda kısmına orada geçeriz. Tamam.
Tamam.